Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sulu köfte yapacağız. Devir tasarruf devri. 200 gramlık kıymadan 5 kişilik köfte çıkaracağız arkadaşlar bugün. Görmüş olduğunuz üzere malzemelerimizi hazırlıyoruz. Evet, istediğiniz şekilde sizin artırabileceğiniz, hane halkına göre paylaştırabileceğiniz şekilde malzemeleri ayarlayabilirsiniz. Ben 2 soğanla başlıyorum. Soğanları manuel sistemle <laughs> çekiyorum şu anda ve çok kalın olmayacak şekilde, soğanların suyu çekmeyecek şekilde rondodan geçiriyorum. 200 gram kıymamız var gördüğünüz üzere. Soğanlarımızı kıymamıza katarak başlıyoruz. İnce bulgurumuzu ve arkasına da pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Ev yapımı salçamızı, bir miktar tuz, karabiberimiz, kimyonumuz. Siz istediğiniz şekilde baharatları çeşitlendirebilirsiniz. Evet, doğradığımız maydanozları da ilave ediyoruz. Bir yumurtamız var arkadaşlar. Yoğurmaya başlıyoruz. Evet, unu da atıyoruz. Köftelerimizin dağılmaması için. Karıştırmak çok önemli. İyi yoğurmanız lazım. Ve biraz dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz köftelerden küçük boyutlarda yuvarlayarak tepsimize, biraz unlayarak da tepsimizi köftelerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Ve evet, hazırladık. Köftelerimiz dinlenirken şimdi birazdan suyumuzu, salçamızı hazırlayalım. Ben sobada yapmayı tercih ediyorum. Lezzetine lezzet katıyor.
Evet, sobada daha güzel oluyor. Biraz unla beraber salçamızla kavurarak ve su ilave ederek tuzumuzu ilave ettik. Nanemizi attık. Kapağımızı kapatıp sobamızda pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Köftelerimiz pişti. Dumanı üzerinde görüyorsunuz. Üzerine biraz maydanoz gezdirelim.